İnsanlar değiller. Yani her milletin Allah çünkü milletleri yarattı ve onlara kendi varlıklarını e, savunacak imkanlar da bahşetti. Onlara lisan bahşetti. Bizim lisanımız, Türkçe dediğimiz lisan, öyle Çağatayca, Mağatayca değildir. Bizim lisanımız Kur'an'dan doğmuş olan bir lisandır. Biz Müslüman olduğumuz için Türkçe konuşabiliyoruz. Ve bugün bazılarının başka çare bulamadıkları için Türkiye Türkçesi dedikleri şey, lisanımızın aruza uygulanabilirliği yüzünden şekil almış ve yükselmiş bir şeydir. Anlatabiliyor muyum? Yani e, biz Müslüman olmadığımız takdirde Türk de olamayız. Yani biz zaten Türktük. E, bizim efendim e, inancımız da zaten İslam'a e, yakın bir şeydi. O yüzden çok bu yanlış. Biz Müslümanlık sayesinde Allah bize bir yüksek mevki bahşetti. Bütün mesele biz Allah'ın verdiğine yüz çeviriyor muyuz, nankörlük ediyor muyuz? Oradadır. Yani e, bu işlerden kim anlar diye sorduğumuz zaman doğrudan Kur'an'a müracaat etmek zorundayız. Çünkü bizim e, kültürel olarak e, yalnız kültürel olarak değil, yani cesamet olarak her şeyimiz Kur'an'dan çıkma şeydir. Yani öyle e, Budizmle falan filan olan bir şey değil. Yani.